Yeniden merhabalar. Ee, kısa bir ara verdik başka şeylere. Tekrar karşınızdayız. Stüdyomuzda bir konuğumuz var. Ee, genelde hani Kültür ve Edebiyat Dergisi, Kültür ve Medeniyet Dergisi gibi birçok dergilerle karşılaşırız. Ama Ayraç isimli bir dergi tam on ikinci sayısıyla okuruna merhaba dedi ve spotunda diyorlar ki aylık kitap tahlili ve eleştiri dergisi. Özellikle biz de bu başka şeyler söyleyen, başka şeyler yapan dergiyi bir konuşalım istedik. Derginin editörü Yunus Emre Tozal burada. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, on ikinci sayıya vardı e, Ayraç Dergisi.
Evet,
Biz evvela hakikaten tebrik ediyoruz. Bir okur olarak da teşekkür ediyorum. Ee, edebiyat dergileri sıklıkla yayınlanıyor. Yayınlanıyor, kısa bir süre sonra kapatılıyor ama siz kitap tahlili dediniz özellikle ve eleştiri dediniz. Boşluk mu vardı bu alanda? Hani hatırlıyorum eskiden kitap haber vardı, kitap postası gibi denemeler oldu. Şu an itibariyle iyi gidiyor. Kitap tahlilinde karar kılmanızın biraz sebebini ben sorarak başlamak isterim.
evet. Ee, Kitap Tahlili ve Eleştiri Dergisi, yani derginin e, ana misyonunu, ana hedefini belirlerken e, edebiyat dergiciliği malum bu ülkede e, genelde bir gruptur, bir cemaattir vesaire.
Evet.
Biz merkezi bir iş yapmak istedik. Bütün herkese yani böyle hitap etmek istedik bu anlamda. Dolayısıyla e, Kitap Tahlili ve Eleştiri Dergisi diyerek hem herkesi herkese hitap edecek bir çalışma ortaya koymak, hem de e, anlatmak istediğimiz şeyin, mevzunun e, kuramsal çerçevesini de oluşturarak, yani metinlerin anlamla ilişkisi nedir, hakikatle ilişkisi nedir, işte bir resmin, müziğin vesaire, bunlarla ilişkilerini de ortaya koymak hasebiyle biraz bu şeyi, bu tercihte karar kıldık.
Evet.
Hani edebiyat dergisi deseydik e, malum şiir çıkacaktı, hikaye çıkacaktı ama
Bir de siz şiir yayınlamıyorsunuz. Öyle bir not var.
evet, biz şiir yayınlamıyoruz, hikaye yayınlanmıyor, deneme yayınlanmıyor.
Şiir yayınlamıyorsunuz. Ya şiire karşı olmaktan mı, şiirin çok buharlaşması sonucunda alınan bir karar mı? Ya da buharlaştığını mı düşünüyorsunuz?
Buharlaştığını düşünmüyoruz ama e, Kitap Tahlili ve Eleştiri Dergisi'nin e, sınırlarından dışarı çıkmak istemiyoruz.
Hmm. Hmm.
Yani metinlerin kuramsal çerçevesiyle
Bu sınırlayan bir şey mi, daha genişleten bir şey mi? Yani daha genişleten bir şey.
daha genişleten bir şey. Çünkü mesela örnek vereceğim şimdi. Ali Utku Hocamız Hilmi Yavuz'un Büyülü Dünyası'nı yazmıştı.
Hı.
Yani Hilmi Yavuz'un işte e, şiire bakış açısını, Hilmi Yavuz şiirini yazdı. Yine yer yer şiirle alakalı şiir eleştirileri çıkıyor dergimizde.
Hı.
Yani bu e, şiir eleştirilerine karşı olduğumuz, şiire karşı olduğumuz anlamına gelmiyor. Tam tersine daha geniş bir kulvardan kucaklamak adına böyle bir e, çerçeve çizdik.
Hay hay. İlk sayınız var mesela benim elimde şu anda. İlk sayısı Ağustos iki bin dokuz.
Evet. Evet.
Kıyılardan içe doğru bir yola çıktık, nefesimizi tuttuk, var oluyoruz demişsiniz. Ee, geçtiğimiz haftalarda izleyicilerimiz hatırlarlar. Ee, Edebiyat Ortamı Dergisi yayın yönetmeni Mustafa Aydoğan'ı programımıza konuk olarak almıştık. Orada sordum kendisine. Genelde edebiyat dergileri bir yere kadar devam eder yolculukları. Ayrac'ın nerede durduğunu sorsam on ikinci sayı oldu. Yol daha görünüyor mu?
E, yol daha gözüküyor.
Evet.
E, bunun sinyallerini verelim şimdiden bütün okuyucularımıza. Bizim ilk dört sayımız Mecidiyeköy merkezli çıktı.
Hı.
E, oradaydı bizim merkezimiz. Beşinci sayımız bizim için bir e, çıkıp çıkmama sayımızdı yani.
Hmm.
Beşinci sayı çıkmasaydı dergi devam etmeyebilirdi. Çıksaydı devam edebilirdi. Nitekim çıktı ve devam etti.
Çıktı ve devam ediyor.
Şu an merkezimiz Bayrampaşa'da beşinci sayımızdan itibaren. E, tabii dergilerin kurumsallaşması çok önemli bu ülkede.
Evet, evet. Kesinlikle.
Yani bir yerden sonra gençliğin heyecanı bittikten sonra, dergiyi taşıyan gençlerin heyecanı bittikten sonra derginin çıkması mümkün değil. O yüzden de Türkiye bir hani aynı zamanda bir dergi çöplüğü derler ya bizim yazarlarımız, üstadlarımız. Doğrudur da yani. Yani devamlı dergi çıkar bizim ülkemizde.
Çöplükte nice hazineler saklanma ya.
Öyle yani çöplük derken e,
Hakikaten. <laughs> Elbette, elbette ben o anlamda söylüyorum.
eyvallah.
Buyurun.
E, evet derginin kuramsallığı, şey, derginin kurumsallığı çok önemli demiştim. Biz şu an bunu gerçekleştirdiğimiz için mutluyuz.
Hayır.
Dergi artık kurumsallaştı.
Son sayıda editör yazısında denmiş ki itiraf ediyoruz dergiciliğin sınırlarını biraz zorladınız.
Evet.
Ee, az önce sınır kelimesini ifade etmiştiniz ama dergiciliğin sınırları mesela Türkiye'de neye tekabül ediyor?
Dergiciliğin sınırları emek vererek e, bir iş ortaya koymak anlamına geliyor.
Hmm.
Gerçekten sayfaları e, doldurmak için işte bir yazıyı koymak mı dergicinin sınırlarını zorlamaktır? Yoksa e, birçok yazıyı eleyip de ya şu yazı daha iyi deyip de o yazıyı o, e, dergide direkt yayınlamak mı dergicinin sınırlarını zorlamaktır? Biz ikincisi olduğunu düşünmekle birlikte e, her sayımızda bir dosya konusu belirliyoruz. Ve bu dosya konusunu mesela on birinci sayımızda e, şu sayı roman sayısı, Türk romanı ve modernite.
Evet. Şurada. Evet.
İşte Tanpınar'dan e, Yusuf Atılgan, işte Oğuz Atay, Orhan Pamuk, e, Hasan Ali Toptaş ve İhsan Oktay'ı inceledik.
Hani ciddi üzerinde çalıştığımız bir sayı oldu.
Ve metinler demir leblebi metinler tabiri caizse yani.
Evet. Evet, yani e, raflarda uzun süre saklanabilecek bir sayı. Yine son sayımızda işte bilgi sosyolojisi ve internet üzerine bir sayımız e, oldu. Ali Akay söyleşisi yine çok ufuk açıcı bir söyleşi oldu. Bu yüzden mutluyuz yani. Her sayımızı böyle dolu dolu çıkarmanın endişesindeyiz.
Çok r- evet, renkli kapaklar ve başlıklar görüyorum. Yani Diderot yaşasaydı Wikipedia'da yazar mıydı mesela?
Evet.
Hakikaten <laughs> çok zekice bir başlık. Ee, yeni metinler. Ya bu yeni metinler noktasında e, geçen haftalarda Sahafların Festivali vardı Beyoğlu'nda. Oradaki programda da beyan etmiştik. Ee, batılı bir yazar diyor ki ne zaman yeni bir kitap yayınlansa siz gidin eskilerden bir kitap okuyun. Mesela genelde yeni kitaplar mı yer alıyor Ayraç'ta yoksa, yoksa kadim kitaplar mı genelde? Böyle bir ayrım var mı?
Böyle bir ayrımımız yok ama bu ayrım dosya konumuza göre belirleniyor genelde.
Hmm.
Mesela yine on birinci sayıda işte Tanpınar'ı da ele aldık. Tanpınar'ın Huzurunu vesaire diğer kitaplarını. Oğuz Atay'ı mesela işte. Ama İhsan Oktay Anar'ı da ele aldık. Ha, bu şu demek değil. Hep son çıkan kitapları Ayraç'ta görüm, Ayraç'ta işte tahlil etmek istiyoruz, eleştiri, eleştirilerini direkt yayınlamak istiyoruz değil ama e, dosya konusuna göre belirleniyor ve son çıkan kitapların da tahlillerinin yapılmasını biraz da gündemle alakalı önemli bulduğumuz için yayınlıyoruz.
Hayır. Şeyi sorayım, belki bir özel bir soru ama e, müstahar var mı dergide?
Var, evet.
Var. Çok mu? Az mı?
Çok az.
Çok az.
Mesela Halit Ayarcı Müstehar.
Evet. Çünkü onu anımsatan bazı metin içerikleriyle karşılaşıyorum. O sebeple bir sorayım istedim.
Evet.
Ee, şeyi sorayım. Geçen Yumuşak G dergisi hakikaten orijinal işler yapıyor. Yumuşak G'yi de buradan tebrik edelim de. Bir kapak hazırlamışlardı. Alt kapak. Şiir cemaatleri diye. Edebiyat yani belki de cemaatçiliğe, gettolaşmaya en çok karşı olması gereken bir şeyken edebiyat üzerinden neden böyle bir gettolaşmak mutlak bir yerde gibi duruyor sorusunu son olarak sormuş olayım.
Şimdi bu soru çok e, aslında temeli olan bir soru. Biz bu soruyu Enis Batur'a sorduk on birinci sayımızda.
Hmm.
Türk Edebiyatı'nın nesnel kanonu halen oluşmadı dedi bize kendisi ve uzun uzun açıklamalar yaptı. E, gerçekten de şu an Türkiye'de edebiyat dergilerine, özellikle de şiir merkezi dergilere baktığımızda kimi şiir dergileri kimilerini tutuyor, kimileri başkalarını tutuyor vesaire. Edebiyat halen nesnel bir kanon oluşturmadıysa bu ülkede halen demek ki kültür sanatta epey bir yol alacağımız e, kararına var, direkt varıyoruz. Çünkü edebiyat birleştirmeli, bütünleştirmeli yani insanları.
Evet.
Bir hikaye, bir şiir başka bir insanın e, kalbiyle eğer buluşuyorsa gerçekten bunun ötesine diyecek bir söz ben bulamıyorum açıkçası. Yani bunu eğer bir dergi eğer bunu işte başarabiliyorsa misyonunu artık yerine getirmiş demektir.
Evet. Peki okurun E, tepkisi nasıl? Hani bulduğu makes nasıl Ayraç'ın?
Okurun tepkisi bazen işte çok geniş ol- olmamızı eleştirenler oluyor. Bazen çok çok iyi devam edin vesaire diyenler oluyor. Ama bizim en çok aldığımız tepki, yani şeyleri söylemiyorum, takdirleri, çünkü çok fazla da takdir edildik bir anlamda. Aslında bu da bir sıkıntı. Yani bir şeye çok fazla takdir ediliyorsa demek ki o şey okunmuyor belki de yani. Ben böyle bir karara da varıyorum. Ee, önceki soruya ge- gelecek olursak bizim en çok aldığımız eleştiri bu dergi çok ağır. Yani biz on birinci sayıda nitekim sunuş yazısında bunu yazdık.
Evet.
Aslında ağır değil yani. Biz bir kitabın eleştirisini e, yayınlarken işte kitap özeti gibi yayınlamıyoruz yani. Onun bir kuramsal çerçevesi var. İşte bir hikaye ise eğer kitap, hikayenin kuramsal çerçevesi nedir? Nereye oturuyor bu? Ondan sonra yani bir ufuk açıcı metin olması lazım bizim için bu metin. Eğer biz bu da, bu metni dergimizde yayınlayıp okurlarımızla buluşturacaksak bu metin unutulup gitmemeli bir okuyuşta.
Evet. Evet. Ayraç kitabı önemsiyor, kitabı önceliyor. Ee, son bir soru sorayım.
Peki.
on ikinci sayı oldu. En çok mesela elbette ayırt edilmez ama içinize sinen, ya bu çok iyi bir işti, çok iyi bir kapaktı dediğiniz var mı?
Kapak deyince işler değişiyor tabii.
Evet.
Birinci sayının kapağına ben hayranım yani.
Hmm.
Hakikaten hani birçok sayımızın kapağını aslında çok seviyorum ama birinci sayı bizim için gerçekten önemli bir kapak çalışması oldu. Yunus Emre kapağı yine işte ikinci sayının e, kapağı yine bir özel bir çalışma.
Hmm.
Onun kapağı iyi oldu ama benim eğer bana bunu şahsi olarak sorarsanız birinci sayının kapağını çok seviyorum. Dergi içeriği olarak bana bunu sorarsanız tabii ki on birinci sayıyı söylerim.
Hmm.
Hatta onuncu sayıyı söyleyebilirim. İçinize sinen derseniz.
Hayır, şöyle ilk sayının kapağını ben de izleyicilerimizle paylaşıyorum.
Evet.
Sart'ın bir sözünü görüyorsunuz. Ee, biz değil mi?
Bizim için diriliş sayısıydı yani bu.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, uzun yolculuklar diliyoruz.
Peki.
Biz ayrıca bir okur olarak e, Uludağ Üniversitesi hocalarının genelde kitaplarının sanırım yayınlandığı Sır Yayınları var Bursa'da. Kitabın sırrı insanın sırrıdır mottosuyla yayınlanıyor. O yayın evinden çıkan eserler. Hakikaten kitabın sırrına, insanın sırrına davet eden metinler var. Tekrar teşekkürler katılım için.
Biz teşekkür ederiz böyle bir program için.
Ee, sağ olunuz. Ee, ayrıcı konuştuk. Edebiyatı, kitabı, insanı konuştuk. Ayraç Aylık Kitap Tahlili ve Eleştiri Dergisi'nin editörü Yunus Emre Tozal aramızdaydı.